Opa.
Wow, nasıl yaptın Melis?
Ben yaparım.
Sen de yaparsın. Ama şimdi onlarla galiba bir fikri var, bir oyun oynayacaksın sanırım.
Benim de fikrim var.
Melis bana söylemişti.
Bir ver. Ben de deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim?
Tamam. Ondan sonra oyunu, oyunumuza geçeceğiz.
Çekilin.
Oo, bravo Talya, sen de yapabildin.
Vay.
Ben daha zor yaptım. Böyle oldu.
Oo, yine yaptın. Melis, hadi bakalım al. Oyunu, oyunu anlat bize, hadi oyunu anlat.
Evet. Bak.
Ah, İpek de denemek istiyor. <laughs> İpek olsun.
Aa, alıyordum.
Ya ama ya.
Ay, İpek ağır bir tanesi. Ağır ama senin için ağır. Tamam, şimdi bak güzel bir oyun oynayacağız, gel.
Neyse. Evet.
Gel.
Hadi.
Tamam, oyunu anlat bakalım.
Baba şimdi ben bu bütün ayıyı, bu bütün ayıları her tarafa saklayacağım. Sadece bu.
Kaç tane ayı vardı orada? yedi tane diye biliyorum.
Altı, altı.
Galiba altı mı?
Alt, altı mı? Yok, daha fazla ya.
Bir.
Evet.
Kaç tane var?
üç, beş, altı, yedi.
Dört, beş, altı, yediymiş.
Evet, yedi. yedi dediğim gibi yedi tane.
Aa doğru ya, biz bunu bulmuştuk yine.
Başka bir yerden al.
Daha sonradan çıktı ortaya. Evet, kırmızı çünkü üstünde bakın yeleği var.
Baba.
Şimdi evet İpek.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi? Benim dişim çıkıyor.
Aa evet, çok güzel. Arkadaşlar İpek'in dişi çıkıyor. Şimdi oyun oynayalım.
Evet.
Ondan sonra dişine bakarız.
Şimdi.
Melis saklayacak diye biliyorum. Biz de
Evet.
Bulacaksınız.
İpek'le onları bulmaya çalışacağız.
Evet, şimdi siz odadan dışarı çıkın. Bakmak yok.
Evet.
İpek sen de çık.
Çıkar çıkar çıkar.
Kapıyı da kapat.
Gerek yoktu. Gözlerimizi kapatabilirdik.
Ama.
Ama o şimdi böyle daha iyi.
Ben bakarım.
Gözün altından belki mızıkçılık yapabilirsiniz.
Hayır ben bakarım. Hayır bak bak. Şimdi bu yedi ayıyı saklayacağım.
Tamam değil.
Tamam diyeceğiz, evet. Saklamaya başladı. Bakmıyorsunuz. Nereye göster bakalım. Biz biliyoruz. Tamam olur ama oraya bakalım gizlenebilecek mi? Evet. Evet evet, arkası olabilir. Arkası çok arkası çok güzel.
Şu an biz mutfağa bakıyoruz. Hiçbir yere bakmıyoruz başka.
Tamam oldu. Evet Melis.
Gel oraya gitme. Şey, mutfak kapısından girmeye çalışıyor İpek.
Hayır İpek. Mızıkçılık yok.
Gel aynada kendimize bakalım. Gel.
Evet, bakıyorum. Çok güzel yerlere sakladı. Bulabileceğinizi biraz tahmin edemiyorum.
Elsa bu kırmızı yelekli ayıyı koyacağım.
Gel kendine. Oo. Hoppala.
Çok güzel yerlere sakladın ya.
Geriye doğru.
Evet. Bakmayın sakın.
Ay, başka bir. Tamam mı?
Çok az kaldı.
Tamam mı? Dur İpek, bakmıyorum. Tamam mı? Bakmıyorum.
Gerçekten. Zor oldu.
Çok az kaldı.
Evet.
Ben sizi bekliyorum.
Çabuk. Tamam, son bir tane kaldı.
Tamam deyince tek de açacağım.
Bilemiyorum. Sen bilirsin.
Tamam mı?
Tamam.
Değil daha, tamam değil. Kapatın tamam, çünkü gördü. Melis değiştir. Melis değiştir, görmesinler bulmasınlar. Melis değiştir, hızlı ol biraz.
Hadi.
Onlar çok meraklanıyor. Hadi son. Onu da koy. Onu da koy, onu da koy, onu da koy. Nereye koyacaksın? Onu da koy. Oo. İyi pek. Tamam oldu. Tamam gel.
Hı?
Evet başladı. Bu salonun içinde.
Evet. Bulun bakalım.
Hadi bulun bakalım.
Çok zor yerlere sakladım eminim.
Bir tane buldu.
Yine bir buldunuz.
Aferin İpek.
Ver bakalım İpek. Koyuyorum sepete.
Evet.
Ee, oralarda yok.
Oralarda yok, oralarda yok, oralarda yok.
Vallahi ben bilmiyorum.
Çok sıcak yapalım.
Soğuk sıcak mı yapalım? İyi.
Hayır baba ya, zor olsun.
Soğuk sıcak. Biraz zor olsun. Soğuk sıcak yapınca kolay bulunuyor ya İpek.
Son iki tane, üç tane, dört, beş tane.
Buldum! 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 Buldum!
Tamam, aferin, tamam.
Evet, buldum.
Hadi. Hadi devam edin. Daha kaç tane vardı? Beş tane var. Son beş, son beş, son beş.
Evet. Çok zor, inanılmaz zor yerlere sakladım.
Güzel yerlere sakladı. Çok güzel yerlere sakladı.
<laughs> Buldum!
Wow, İpek, İpek bravo sana ya. Yani oraya saklanacağını nasıl anladın? Aferin. Evet, dört tane kaldı.
İpek her tarafa bakıyor.
Dört tane kaldı.
Talya bir, tay, ay, Talya bir galiba.
E, İpek iki oldu, Tarya bir mi oldu?
Evet, o tarz bir şey oldu da kontrol edemedim.
İyi peki.
He, o yakındaydı. Yakındaydı.
Buldum! Ben ilk buldum.
Ben
Ben gördüm de öyle geldi.
İki. Tamam, o sayılmıyor. Tamam. İkinize de sayılmıyor. Ama bulmuş.
buldum ya.
Tamam koy.
Tamam.
Tamam koy.
İlk ben buldum İpek.
İpek koy.
İnanılmaz, bakın bu çok gizli bir yere buldum.
Evet.
Son iki tane kaldı. O kadar zor yere sakladım.
Son iki tane mi? Son iki tane değil ya.
Evet.
Üç tane.
Buldum.
Üç mü? Aa evet, oradaydı.
Evet, onu da buldun.
Kay.
Koy bakalım. Beş oldu.
Ee, şu an iki tane kaldı.
Dur iki.
İnanılmaz zor yere sakladım. Hayır, hayır.
Son iki, evet. Son ikiyi biliyorum.
Yakın mı şu an? Ya.
Yani ılık.
Burada bir yerde.
Ilık, ılık, ılık. Ilık, ipek, ipek.
Ama şimdi kime soğuk sıcak yapacağız onu bilmediğimiz için olmaz.
Aa.
O yüzden soğuk sıcak olmuyor.
Şu an çok sıcak yani şu bölgelerde.
Yani ikiniz de sıcaktasınız.
Aha.
Çok sıcak.
Kontrol edin.
Aha.
İkiniz de çok sıcaksınız. Çok sıcak.
İpek burada yok, ben buraya bakmıştım.
Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Bilmiyorum yani arkalarda da olabilir ama.
Çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak ama sen de çok zor yere sakladın Melis ya. Gerçekten diyorum. Orayı yani hiç kimse bulamaz.
Çok sıcak, çok sıcak.
Hadi bulun bakalım.
Çok sıcak. Çok sıcak, çok çok İpek, İpek çok sıcaksın İpek.
Nerede ya? Ben oraya baktım.
Cayır İpek, İpek, İpek cayır cayır.
İpek yanıyorsun. Artık.
İpek cayır cayır yanıyor.
İpek! Ya nasıl bulamıyorsunuz ya?
İpek buldu bulacak. İpek buldu bulacak. İpek buldum bulacaksın.
E, İpek!
Aa, uzaklaştın, uzaklaştın, uzaklaştın.
Aa! İpek uzaklaştı.
Çok yaklaştın, çok yaklaştın. İşte çok yaklaştın.
Hayır. Buldum, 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 buldum.
İpek, İpek.
Hayır, hile ya yapıyor ya.
Tamam, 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 tamam.
Hile.
Hayır, ikiniz de bulmuş sayıldınız, tamam.
E, hayır, Talya gördü, İpek görmedi ama. Ama sen daha çok topladın galiba İpek.
Yani şu...
Son bir tane kaldı. Bu çok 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 zor.
Evet, şu anda üç üç, üç üç, üç üç, üç üç.
Kim kazanırsa üç üç şu an.
İpek üç üç beraberesiniz.
İpek hadi beraberesiniz hadi.
Bir tane kaldı. Beraberesiniz.
Kim bulacak?
üç üç oldu.
Ne tarafta onu söyleyeyim.
Dikkatli bakın. Hayır söylemek yok.
Şimdi hani onu söylersek olmaz.
Hayır, en zoru bu.
Ya da berabere...
Kırmızı yelekli ayıyı bulun.
Kırmızı yelekli ayı, hem de çok özel bir ayı, kırmızı yelekli. O da yani hadi o hadi bulun.
Ben çok zor yerlere sakladım. Kimse bulamaz.
Ama o da yani çok zor bir yerde.
Evet. Hiç aklınıza gelemez yani.
Beraberlikle de yani beraberlikle de bitirebiliriz isterseniz, bilmiyorum.
Sıcak soğuk yapsana ya.
Tamam.
Hayır olmaz.
Olm
Dışarıya bir yere koymadınız değil mi?
Hayır, burada bir yerde, burada bir yerde.
Hayır sadece bu oda.
Çok çok zor, çok zor. Görünen bir yerde değil.
İsterseniz pes diyebilirsiniz yorulursanız.
Yani pes yer derseniz biz söyleyelim.
Ben bunun içine bakayım.
Berabere bitsin.
Hadi.
Bulamazlar Melis. Bulamazlar Melis.
Hayır, ben pes etmeyeceğim. Bakmaya devam ediyorum. Bunu şöyle.
Bulamazlar Melis. Bitsin Melis.
Ya baba biraz daha bakalım. Belki bulurlar.
Yok.
Ya çok dikkatli, ince ayrıntılı bakarsanız bulursunuz.
İnce. Burada bir yerlerde mi?
Hayır çok soğuk. İkiniz de soğuk. Şu an İpek ılıklaştı.
Burada.
İpek ılık, ılıklaştın. Ya İpek çok sıcaksın.
Talya hafif soğuk.
Çok İpek, ikiniz de sıcaksınız.
Hepiniz şu an çok sıcaksınız.
Çok sıcaksınız ikiniz de.
Bunun içine.
Hayır hayır hayır, orada değil.
Talya şu an çok sıcak.
Çok Talya sıcak, evet, Talya sıcak.
Talya çok sıcak.
Talya sıcak, Talya sıcak.
İnanılmaz.
İpek, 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 İpek.
İpek de sıcaklandı. Talya çok yakın şu an.
İpek, İpek.
Bayağı mı?
Evet bayağı yakın şu an.
E, ikiniz de bayağı yaklaştınız. İkiniz de bayağı yaklaştınız.
Neresi ya?
İkiniz de bayağı yaklaştınız. Hayır, oralarda değil.
Pesle. Pesle.
Hayır.
Tamam ama son, son.
Buldum. Şurada bir yerlerde olabilir.
Hayır, sayıyorum.
Çık. Yok.
Son on saniye.
On, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır bitti.
Neredeydi?
Da da ta ta.
Ama ben öyle o yerlere saklanacağımı bilmiyordum. Ben oralar yasak sanıyordum.
Her yer var ama.
Biraz her yer var dedik de o biraz zordu.
Ya ben bilmiyordum ki oralar yasak sanıyordum.
Neyse, berabere bitti.
O yüzden bakmıyordum ben.
Berabere bitti. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.